Çiftçiye dair bir haberle ikinci diliminde noktalayacağız. Meşhur Taşköprü sarımsağını bilirsiniz. Hasat başladı ama bir hastalık var. Dolayısıyla verim kaybı bekleniyor. Saat başında görüşelim.
Dünya ünlü Taşköprü sarımsağında hasat başladı. Tarlaları vuran hastalık verim kaybına neden oldu. Kastamonu Taşköprü'de Avrupa Birliği tarafından tescillenen sarımsağı bu yıl çil hastalığı etkiledi. Hastalık sarımsağın büyümesini engellediği için bazı üreticiler beklentilerinin karşılanmamasından endişeli. Verim kaybının %30'u bulacağı belirtiliyor.
İşte ben buradan dönümden 800-900 kilo alacağıma, bir ton alacağıma 300-400 kilo alıyorum. Yani bunlar bizi çok etkiliyor. İşte işçilikler pahalanmaya başladı. İşçilerin de suçu yok. Girdi çok pahalı.
Evet, başladı Allah'a şükür. Bu sene de başladı ama işte sarımsaklarımız bu sene biraz hasta. İyi olan yerde var, kötü olan yerde var. İşte böyle yani, yapacak bir şey yok. Allah ne verdiyse o. Rızıklığımız demek ki bu kadarmış.
Taşköprü sarımsağı bölgede lezzeti ve kattığı aromayla yemeklerin vazgeçilmezi. Fiyatı ise pazar ve marketlerde bu yıl 130-170 lira arası alıcı buluyor.